Sinada Kablo Elektriğin sunduğu Gecenin Rengi başlıyor.
Bilmem nideyim Allah Allah aşkın elinden. Hay hay bilmem nideyim Allah Allah aşkın elinden. Kande gideyim aşkın elinden. Kande gideyim aşkın elinden. Hay sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet. Meskenim dağlar Allah Allah, gözyaşım çağlar. Hay hay meskenim dağlar Allah Allah, gözyaşım çağlar. Gönlüm kan ağlar aşkın elinden. Durmaz kan ağlar aşkın elinden. Sallallahu ala Muhammed, Sallallahu aleyke Ahmet, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet. Yunus'un sözü Allah Allah, köz olmuş özü. Hay hay Yunus'un sözü Allah Allah, köz olmuş özü. Kan ağlar gözü aşkın elinde, kan ağlar gözü aşkın elinden. Hay. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet. Bülbüller sazda, güller niyazda, bülbüller sazda, güller niyazda, söyle namazda elhamdülillah, söyle namazda elhamdülillah. Koşuşur herkes, duyulur bir ses. Koşuşur herkes, duyulur bir ses. Der ki her nefes elhamdülillah. Der ki her nefes elhamdülillah. Dilimde Kur'an, virdim her zaman. Dilimde Kur'an, virdim her zaman. Tesbihim her an elhamdülillah. Tesbihim her an elhamdülillah. Yatma seherde uğrarsın derde. Yatma seherde uğrarsın derde. Söyle her yerde elhamdülillah. Söyle her yerde elhamdülillah. Oldum halveti, buldum devleti.
Oldum havleti, buldum devleti, geçtim zulmeti, elhamdülillah. Geçtim zulmeti, elhamdülillah. Kalbimde iman, dilimde sultan. Kalbimde iman, gönlümde sultan. Elimde ferman, elhamdülillah. Elimde ferman, elhamdülillah.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzına yüreğine sağlık. Evet değerli izleyicilerimiz, yaklaşık bir hafta ayrılıktan sonra bugün Emirdağ'dan sizlerle beraberiz. Şöyle ne yapıyoruz? Tüm gurbete hocam. Tüm gurbete buradan Brüksel'e, Almanya'ya, Fransa'ya.
Evet.
Bir el sallar mıyız arkadaşlar? Hep beraber şöyle. Evet, yaklaşık bir hafta ayrılıktan sonra yine Abdullah hocamla, Ata kardeşimle beraberiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Böyle güzelliklerle bizi buluşturduğunuz için tekrar tekrar. Gurbetten vatan hasretiyle yanıp da gelen bütün gurbetçilerimize canı gönülden, yürekten saygı, hürmetlerimizi sunuyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Kazasız belasız Sıla'ya hasret gidermeye geldiniz diyoruz. Yine sağlık sıhhatle inşallah o rızık peşine gitmelerini niyaz ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Saygı sevgilerimizi sunuyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Yine bizlere bugün canlı telefon bağlantımız yok. Bize mesajlarıyla ulaşacak izleyicilerimiz. Efendim bizlere mesajla ulaşmak için Kanal 3 yazıyorsunuz. Bir boşluk bırakıyorsunuz. Mesajınızı yazdıktan sonra 38 34'e gönderiyorsunuz. Şu an arkadaşlarımız ekranlarımıza yazdılar. Hocam o güzel sesinle tekrar güzel bir ilahiyle devam edelim.
Evet, tabii ki eserlerimizi seçerken bizden istenilen, genelde en çok istenilen en güzel eserleri seçiyoruz. İnşallah aynı güzellikte devam ediyoruz o zaman.
Ey rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Sübhanallah, Sultan Allah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Haddi tecavüz eyledim, deryayı zenbi boyladım. Malum sana ben eyledim, cürmüm ile geldim sana. Malum sana ben eyledim, cürmüm ile geldim sana. Subhanallah, Sultan Allah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Ben Eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana.
Sübhanallah, Rahman Allah. Ben işledim türlü günah. Cürmüm ile geldim sana. Sen günahlarımı bağışla. Sen rahmetinle günahlarımı bağışla. Sübhanallah.
Senin adın Gaffar iken, ayıp örtücü Settar iken, kime gidem sen var iken, cürmüm ile geldim sana. Kime gidem sen var iken, cürmüm ile geldim sana. Sübhanallah, Sultan Allah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah ile geldim sana.
Cürmüm
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzına yüreğine sağlık. Ata bugün buraya gelmekte bayağı bir zorlandın. İzleyicilerimizle de ben paylaşmak istiyorum. Emirdağ'da çok büyük değişiklik var.
Mükemmel. Mükemmel. Biz Emirdağ'dan, hani türküsü var ya, Emirdağ'ı bir geçmeyle yol olmaz. Altın yere düşmeyle pul olmaz. Hakikaten öyleymiş. Biz Emirdağ'ı böyle yol Ankara'ya giderken, Eskişehir'e giderken, İstanbul'a giderken kenarından geçiyorduk. Ama Hamzacığım teşekkür ediyorum. Bu sayede Emirdağ'ı da görmüş olduk. Bayıldım.
Belediye başkanına çok teşekkür ediyorum. Bir de gurbetçilere çok teşekkür ediyorum. Şimdi bizim memlekette de çok gurbetçi var. Onların milliyetçiliğine. Çünkü gurbette çalışıyorlar. Sağ olsunlar yatırımlarını memleketlerinde yapıyorlar. Bu gayede onları tebrik ediyorum. Gönülden tebrik ediyorum. Emirdağ'ın bu kadar güzelleşmesinde büyük etkilerinin olduğunu düşünüyorum. Kendilerine kocaman bir alkış istiyorum ben. Teşekkür ederim.
Şimdi zaten çarşıya geldiğiniz zaman sanki bir büyük şehirdesiniz.
Aynen, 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 aynen.
Değil mi? Bir defa meydandaki saat, sahadaki çalışmalar.
Evet.
Zaten Emirdağ'a girerken bazı böyle gurbetçilerimiz sitem ediyor. Ya yine her yer delik deşik olmuş. Ama yaklaşık bir 5 ay sonra, 6 ay sonra gerçekten bir 50 yılın temeli atılmış oluyor. Onu da ben buradan belirtmek istiyorum izleyicilerimize.
Evet, şimdi
Belediye başkanımıza şöyle güçlü bir alkış bekliyorum hizmetlerinden dolayı.
evet. Şimdi zahmetsiz rahmet olmaz deniliyor. Önce tabii biraz zahmet çekeceğiz, sonra rahmete ulaşacağız.
Kısa bir reklama gidelim. Ezanımızı dinledikten sonra programımıza devam edelim.
Sinada Kablo Elektriğin sunduğu Gecenin Rengi reklamlardan sonra devam edecek.